Nevşehir Atletizm Takımı İstanbul'da iki önemli yarışmaya katılacak. Duran Sütveren milli takım için ve Nevşehir'den 12 şampiyon sporcu Avrupa Yıldızlar Şampiyonası barajını geçmek için İstanbul'daki yarışmalarda ter dökecek. 12 Şubat günü Sırbistan'da gerçekleşecek olan Balkan Milli Takım Seçme Yarışı niteliğindeki Türkiye Gençler Salon Şampiyonası Nevşehir'in atletizmdeki yükselen yıldızı Duran Sütveren katılacak. 2-3 Şubat tarihlerinde İstanbul Ataköy Atletizm Salonu'nda 2 gün sürecek olan şampiyonada yaklaşık 600 genç atlet mücadele edecek. Duran Sütveren 800 metrede milli takıma girebilmek için mücadele edecek. 4, 5, 6 Şubat günü yine İstanbul'da yapılacak olan Türkiye Yıldızlar Salon Şampiyonası'nda ise Nevşehir şampiyon sporculardan oluşan 12 kişilik bir kadro mücadele edecek. Atletizmciler 2022 yılı Temmuz ayında İsrail'de yapılacak Avrupa Yıldızlar Şampiyonası katılım barajlarını geçmek için ter dökecek. Özellikle 800 metrede Duran Sütveren, 1500 metrede Süleyman Yılmaz, 3000 metrede Mert Hanifi Odacı ve Batuhan Ergöz, 400 metrede İbrahim Gökgöz ve Salih Tokmak, kızlarda ise 1500 ve 800 metrede Aleyna Sürücü, 400 metrede ise Şevval Yılmaz favori isimler arasında gösteriliyor. Gençlik ve Spor İl Müdürü Muhsin Özdemir müsabakaya katılacak sporcuları ve antrenörlere başarılar diledi.